Ee, önce tıkanıklığımızı açtık. Ondan sonra bir kere hattı temizledik. Şimdi sıcak su uyguluyoruz. Sıcak su boruların genelini ısıtacak şekilde uygulayacağız.
Evet.
Borular ısındı, ısındıktan sonra yağlar yumuşayacak. Yumuşadıktan sonra bir de hat temizliği yapacağız. Ondan sonra yağlar komple temizlenecek.
Evet, kombi de zaten son ayarı açtık ustacığım.
Evet, şu anda son ayarda kombinin suyun sıcaklığı. Şu anda gidişimiz var ama e, sıkıntı yok.
Yani bayağı...
Aslında güzel çekiyor şu anda ama gene içinde yağlar kaldığı için kalan yağları da temizleyeceğiz.
Şimdi ben arkadaşlara bir... E, biz yaklaşık dün akşam altıdan beri arkadaşlar mutfakta işlem yapamıyoruz. Şu mutfak, gördüğünüz mutfak dört kere beş kere baştan aşağı temizlenmiştir ve halen daha e, ustam gel gelesiye kadar su gel geliyordu. Gösteriyorum. Ustamın alet edevatı tertemiz.
Allah razı olsun.
Havlu verdik. Havluyu kirletmedi adam. Ha buraya bak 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 bakın arkadaşlar. Yiğidi öldür, hakkını yeme demişler. Bak tertemiz. Yerde sen git, ben silmeden halı atarım buraya.
Allah razı olsun abi.
Ustacığım işini eline vermek lazım. Bir arabacı olarak söylüyorum.
Aynen, aynen.
Arabamızı götürüyoruz ustaya. Şu kırığını yapacak derken öbür tarafı kırıyor.
Evet.
Bir de yanlış anlama da hiç osturuna leke de kondurmuyor. Yanlışsa yanlış. Telafi etmeye çalış.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Ama arkadaşlar işçilik maşallah.
Allah razı olsun.
Yaklaşık bir hafta on gündür bu e, taşkınla uğraşıyorduk. Dolaplarımız şurada arkadaşlar. Ben kiracıyım bu evde. Daha duvara iki tane çividen başka bir şey çakmamışımdır. Kimsenin malına zarar vermeye gerek yok. Ama durum böyle olunca lavabolara dök ya. Yemekten kalan artıkları dök. Doğaya da çok zarar veriyoruz ustacığım.
Var. Aynen öyle, doğru abi. Yani yemek artıklarının dökülmemesi gerekiyor yağların.
Evet, atık yağ toplama araçları geliyor. Niye e, üşeniyor bizim bu karılarımız?
Aynen öyle. Aslında mantıken şeylerin toplanması gerekiyor ama şöyle bir şey anlatayım abi. Şimdi bu borunun içindeki yağların yüzde doksanı kimyasal yağ. Bunlar da hani cif, bulaşık deterjanı, makine deterjanı, bunların yüzde doksanı bunlar. Bir abim, bir arkadaşım sağ olsun, e, bunu laboratuvara gönderdik. yüzde doksanı kimyasal yağ olarak çıktı, yüzde onu yemek yağı çıktı.
Hayda.
Yani eskiden şöyle söyleyeyim, eski insanlarımızda eskiden
Peki mutfağımıza bu kimyasal yağlar nereden geliyor bunlar?
kimyasal abi sabuna varana kadar hepsi yağ, öyle düşün. Yani sabuna varana kadar e, bulaşık makinesi, cif, cifi mesela örnek veriyorum. Şöyle bir yere dök, bir on dakika dursun, taş gibi oluyor. Yani borularda meyil sıkıntısı vesaire herhangi bir sıkıntı varsa o sebepten dolayı zaten sıkıntı yaşanıyor.
Evet. Şimdi bende bir tane şirket arabası var. Bu e, reklam isim vermeyelim. Önemli olan sensin burada. Vatandaş bir ilaç yapmış. Fiyat olarak çok makul. Benim arabanın tavanları simsiyah şirket aracı. Dün bir bastım ilacı. Bir iki sildim ovaladım. Bembeyaz oldu. Oldu ama tırnaklarımın içinden şimdi ateş çıkıyor. Her taraftan derileri kalkmaya başladı. Bana bunu yapan kim bilir arabanın tavanını ne yaptı? Bir de onu düşünmek lazım.
Evet. Aynen öyle abi.